Türkiye'de yılda toplanan vergi miktarı aşağı yukarı 55 milyar dolardır. Maliyenin topladığı verginin tamamı 55 milyar dolardır. Bu paranın 3,5-4 milyar doları devletin cari harcamalarında kullanıldı. Yani memur maaşlarında falan kullanıldı. 50 milyar doları aşağı yukarı 50 milyar dolar da transfer ödemeleri dediğimiz iç borç ödemelerinde kullanıldı. 50 milyar dolar, yani 75 milyon adam çalışıyor sabahlara kadar 365 gün. 55 milyar dolarlık bir vergi üretiyor. Bunun işte 3'ü 5'i devlete kalıyor. 50 milyar dolar da bölüşülüyor.
Borca gidiyor.
Yani faiz ödemeler olarak aktarılıyor iç piyasaya. Şimdi bunu kim alıyor? Bu 50 milyar dolar kime ödeniyordu?
Kime?
2001 yılına kadar kime ödeniyor? Bunlar Merkez Bankası verilerinde var. 1,5 milyon kişi ödeniyor bu para. Şimdi bunu da inceliyoruz. Acaba bu 1,5 milyon kişinin dağılımı nasıl? 50 milyar dolar paranın 5 milyar dolarını 1 milyon 499 bin 700 kişi bölüşüyor.
Ha, bir dakika hocam, bir de altını çizelim.
Evet.
Bir daha hocam, bir daha.
50 milyar doların 5 milyar dolarını 1 milyon 499 bin 700 kişi bölüşüyor.
Geriye kalan 45 milyar dolar kime gidiyor hocam?
Onu 300 kişi bölüşüyor.
300
300 aile bölüşüyor.
aile maşallah.
Boğaz'daki aşiret.
Banka veya aile. Savcı Sayan'ı ben çok seviyorum. Bazı bir konuşmasından dolayı diyor ya, tosunlar öküzler. İşte o 300 kişi o tosunlar öküzler. Şimdi 2001 yılından beri bu devletten alamadıkları bir para var. 50 milyar dolar. Her sene 50-55 milyar dolar para geliyordu bunlara.
Artık gelmiyor.
Artık gelmiyor. Mama kesildi. Şimdi bunu nasıl alabiliriz?
Ne olacak o zaman?
Şimdi bunun alınmasını engelleyen bir adam var. Konuşmamın başında biraz mazur görün. Hani iki tane deli adam var bu bölgede dedim. Bir tanesi Putin, bir tanesi Tayyip Erdoğan.
45 milyar dolar 2001'e kadar
Rakamları yan yana.
Tabii tabii her sene, her sene.
300 kişi devletten alıyordu.
Tabii yani bunu aşağı yukarı 10 yıl boyunca aldılar. Yani devletin
55 milyar dolar vergi toplanıyor.
tabii
Bunun 45 milyar doları 300 kişiye.
Hocam evet.
Yani bu Gezi olayların perde arkası 45 milyar doları geri isteme
45 milyar dolar.
45. Ha şimdi eğer o süreç devam etseydi.
olayı mı diyorsunuz?
Şimdi bu adamlar oturmuş hesap yapıyorlar. Ellerinde hesap makinesi. Diyorlar ki 2002'de bu iktidar göreve geldi. Sene 2014, aradan geçti 12 sene. 12 sene çarpı 70 milyar dolar desen, 50 milyar dolar desen 600 milyar dolar bir alacakları var Tayyip Erdoğan'dan.
O zaman
Şimdi bunu
Ankara'dan 600 milyar dolar.
bu borcu verecek o zaman hocam.
600 milyar dolara da yani adam öldürülür yani.
Hocam yani Gezi Parkı'na ağaç için çıkanlar, çevre için çıkanlar tenzih ediyorum. Ve gençlerimiz.
Evet.
Heyecanlar var.
Ya o gençler de bunu bilsinler.
Hepimiz gençliğimizde bu tür heyecanlı, adrenalinli olaylara hepimiz katıldık.
Tabii canım, elbette ya.
Rüzgarlara da kapıldık. O zaman ağaç da yoktu. Yani sağ sol vur kır vardı. Bunlara da katıldık. Yönlendirildik.
Onları tenzih ediyorum. İyi niyetli çıkanları tenzih ediyorum. Ama oraya çıkan sermaye 600 milyar doları almak için mi çıktı?
Aynen öyle. 600 milyar dolar almaya çıkıyor. Bakın iki dönem arasında karşılaştırma yapalım. İki tane fotoğrafı karşılaştıralım sizinle.
Benim diyor yani 10 yıllık alacağım var.
Osmanlı. Evet.
Ben her yıl devletin topladığı 55 milyar dolardan 45 milyar doları ben alıyorum.
Evet.
10 yılda bu 450 milyar dolarla 600 milyar dolar arasında bir para eder.
Tabii.
Ben onun için çapulcu oluyorum. Tayyip Erdoğan ver paramı diyor.
Ha. O yüzden çapulcuyum diyor zaten.
İş adamı.
Evet.
Bekir Bey şimdi
Bu mu hocam?
Evet.
bu. Bekir Bey şöyle bir olay var. Bunu Sayın Başbakan ve kadrosu sürekli dile getiriyor. Diyor ki biz yani petrol kuyumuz falan yok. Doğal gazımız da yok. Peki 12 yıldan beri bu ülkeye yapılan bu kadar yatırım, yollar, karayolları, havaalanları, efendim işte alt geçitler, tüp geçitler falan filan.
Nasıl oldu?
Nereden geliyor bunun parası kardeşim? Bu paralar işte bunlara ödenmeyen paralardan yapılıyor. Bu 600 milyar dolardan yapılıyor bu işler. Yoksa bize bir yerlerden para mara gelmiyor yani.
Hocam biz yolu ne yapacağız? Yol mol. Ya bırak trafikte ölelim ya.
Evet.
Yani her gün.
Evet, evet, evet.
Şimdi
Niye bu ülkede yol tren yaparlar?
Evet hocam, hocamı kesmeyin bak.
iki tane size fotoğraf göstermek istiyorum.
Evet.
Şimdi birinci fotoğraf Osmanlı ilk borcunu 1854'te aldı. Ödediğimiz tarihte 1954 yılıdır. Yani Adnan Menderes dönemi. Adnan Menderes dönemini hatırlayanlar benim bilmem mümkün değil. Yaşım ona el vermiyor. Adnan Menderes'e karşı ilk başlayan gösteriler 1954 yılında başlamıştır.
Evet.
Borç bitti. 2 ay sonrasında Adnan Menderes'e karşı gösteriler başlamıştır. Adnan Menderes'in bir diktatör olduğu, işte ülkeyi soyduğu, hazineyi soymaya başladığı, işte milyonerler yarattığı falan bunlar yaratmışlardır.
Şeriatı getirecek. Evet.
Ve tabii devletin para ihtiyacı var. Bu krizler olunca, siyasi istikrarsızlık başlayınca içeride ekonomide ciddi sıkıntılar başlıyor. Paraya ihtiyaç var. Diyorlar ki para veririz ama devalüasyon yapacağız.
He.
Devalüasyon. Geliyoruz 2-3 sene direniyor Adnan Menderes. Ama 1958 Ağustos'unda meşhur Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük devalüasyonu olan 58 devalüasyonu yapmak zorunda kalıyor. Dolar %330 oranda devalüe ediliyor.
Hoş geldiniz.
Evet. Ve 400 milyon dolar Türkiye'ye borç veriyorlar. Bakın 1954'te borcunu sıfırlayan bir Türkiye Cumhuriyeti 1958'de 400 milyon dolarlık yeni bir borçla tanışıyor.
Türkiye. Hocam oradan darbeye gidiyor, idamlara kadar gidiyor.
Evet. Hemen 60 ihtilali ve 61 Ocak ayı galiba IMF ile ilk standby anlaşmasını imzalıyoruz.
Orada temelli geliyorlar.
Evet, orada tamamen gidiyor.
Eğer darbeden sonra IMF geliyor.
Orada geliyorlar. Zaten.
Şimdi geliyoruz fotoğrafın ikinci fotoğrafı açıyorum şimdi size.
Evet, evet, evet.
Şimdi hocam lafınızı unutmayın.
Bu Adnan Menderes.
Mısır'da 529 kişiyi idam etme kararı aldılar darbeciler. Dünya affedersiniz öküz gibi seyrediyor.
Evet.
600 kişiyi daha asacaklar. Sisi'yi alkışlıyorlar. Acayip şekilde ve oraya da borç gidiyor.
Tabii.
Ukrayna'yı hallettiler. 15 milyar dolarla IMF tak girdi. Geçmiş olsun.
Bitti gitti.
Bitti.
Efendim şimdi bu Mısır'da 529 kişinin ölmesi, hatta 529 bin kişinin ölmesi hiç önemli değil.
Evet hocam. Umurlarında değil. Evet.
İkinci fotoğraf şu. Şimdi Tayyip Erdoğan AK Parti iktidara geliyor. Adnan Menderes'in o 1958 yılında almak zorunda kaldığı IMF borçları 400 milyon dolara başlıyor.
Evet.
Yıllar içerisinde bu alınıyor, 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 birikiyor. 2000'li yıllarda ciddi bir borç daha alınıyor ve 26-27 milyar dolar bir borç stoğumuz var IMF'ye karşı. 15 Mayıs 2013 yılında Türkiye Cumhuriyeti IMF'ye karşı bütün taahhütlerini kapatıyor. Artık borçsuz bir devlet durumuna geliyor. Evet. 15 Mayıs 2013. Aynı Adnan Menderes dönemindeki 1954-58 olayı gibi, 54'ten hemen borç ödendikten 2 ay sonraki olaylar gibi bu sefer 30 Mayıs, 31 Mayıs Gezi olayları başlıyor.
Gezi. İşte budur.
Bak.
Diktatör, hırsızlık, yok kutu, yok saksı, yok börtü, yok böcek.
Operasyonlar.
Evet, operasyonlar.